Selam herkese. Bu videonun içeriği iki bin yirmi üç Y K S tercihlerinde Eğitim Fakültesi ve Fen Edebiyat Fakültelerini tercih etmeli miyiz sorusuna e, cevap vermeye çalışacağım. Öncelikle eğitim fakültelerinden başlamak istiyorum. E, eğitim fakültelerini tercih edecekseniz e, tabii ki hangi puan türüyle tercih yapacağınıza göre değişir ama en e, popüler e, bölümler okul öncesi öğretmenliği, sınıf öğretmenliği ve özel eğitim öğretmenliği. E, bu, bunlar da iş bulma konusunda da yani avantajlı bölümler bunlar. Sözelle alıyor biliyorsunuz. E, neden avantajlı? Hem K P S S'de ataması çok fazla oluyor hem de özel sektörde de iş bulma olasılığınız yüksek. Zaten son yıllarda da az da olsa bir yükseliş var bu bölümlerde. Onun dışında eğitim fakültesi tercih ettiğinizde, yani alan e, öğretmenliği isterseniz eğer e, ilköğretim bölümlerine öncelik verin derim. Çünkü onların da K P S S'de atamaları daha fazla yapılıyor. Mesela ilköğretim matematik öğretmenliği, lise matematik öğretmenliği, ilköğretim daha avantajlı atama konusunda. Ama matematik okuduğunuz zaman her türlü avantajlısınız. Yani iş bulma sıkıntısı çekmeyeceksinizdir. Yani öğretmen olarak atanamasanız bile, yani devlet memur olamasanız bile özel sektörde de iş bulabilirsiniz. Tabii ki özel sektörde şartlar çok da kolay değil ama devlette de şartlar aslında çok kolay değil. İlk atamaların yapıldığı yerlere dikkate alırsanız öyle her şey güllük gülistanlık olmuyor. Her türlü zorluk yaşanıyor bir şekilde. Ee, ama avantajlı olarak ilköğretim e, bölümleri daha avantajlı atama konusunda. Ee, burada ne istediğiniz önemli. Yani bir işi, bir işi eğer severek, isteyerek, gönülden yapıyorsanız o işte böyle başarısız olma ihtimaliniz olmayacaktır. Öğretmenlik de diğer mesleklerde olduğu gibi e, isteyerek, e, gönülden yapıldığında çok daha verimli olacaktır. Hem siz mutlu olacaksınız hem de e, verimli bir meslek hayatınız olmuş olacak. O yüzden lütfen e, isteyerek seçin bu bölümleri. Sabır çok önemli öğretmenlikte. E, belki de en, en önemli şey. E, istek, arzu, çalışma şevki yanında sabır en önemli şey. E, bunun dışında Fen Edebiyat Fakültelerini biliyorsunuz formasyonla e, öğretmenlik yapabiliyorlar. Bir kaldırıldı, yeniden getirildi. Bir sürü böyle kafa karıştırıcı şeyler var. Bugün bildiğiniz bir bilgi e, bir gün sonra farklı bir şeye dönebiliyor. Şimdi Fen Edebiyat'a gidenlerin hani öğretmenlik, yani formasyon alırım, öğretmen olurum mantığıyla gitmemesini tavsiye ediyorum. Çünkü orada bir sürü değişken olabiliyor. Şimdi Fen Edebiyat yani bölüm e, dersleri okuduğunuzda E, bakanlığın, bakanlığın demeyeyim de YÖK'ün şöyle bir e, kuralı var. İz, pardon, Ankara, İstanbul, İzmir'de dokuz Eylül, e, Trabzon, Katü, bir de Çukurova sanırsam. E, bu üniversitelerin e, temel bilimlerinde okuyanlar, yani fizik, kimya, biyoloji ve matematik okuyanlar, yani Fen Edebiyat Fakültesi'nin bu bölümlerinde okuyanlara e, çift anadal, yan dal yapma fırsatı veriyor. İşte istatistik gibi, bilgisayar bilimleri gibi, işletme gibi alanlarda. Bu da aslında çok büyük bir avantaj. Çift diplomanız olacak. Bunları da değerlendirin. E, tercih kılavuzunda var bunlar. E, dikkatli okursanız görürsünüz zaten. Ama temel bilimlerin amacı zaten hani öğretmen yetiştirmek değildir. Aslında bütün e, bana kalırsa üniversiteye başlayan sayısalcı, sayısalla tercih yapan tüm alanlarda bir sene temel bilimler okutulması taraftarıyım. Ondan sonra öğrenci karar versin, mühendisliğe mi gidecek, tıbba mı gidecek. E, ortak bir ders gibi düşünülebilir aslında. Belki ileride yapılabilir de. E, şimdi temel bilimlerin avantajı ne? Mesela kimya, yani temel bilimler seçeceksiniz, yani Fen Edebiyat Fakültesi seçeceksiniz, matematik ya da kimya okumanızı tavsiye ederim. Özellikle kimya daha avantajlı hatta matematikten. Çünkü kimya okuyup onunla bağlantılı mesela biyolojiye ya da kimyanın bir dalıyla bağlantılı yüksek lisans yaptığınızda e, ilaç sektöründe, e, sanayide, e, işte bir sürü alanda iş bulma e, olasılığınız ve herhangi bir fabrikada bile iş bulma olasılığınız daha e, yüksek. Bunu da dikkate alın. Yani bölüm okuyacaksanız kimya okuyun ya da matematik okuyun. Fizikle biyoloji çok da fazla size bir şey kazandırmayacaktır. Yani Türkiye şartlarında böyle aslında. Hani bu dediğim çok hani bilimsel olarak doğru olmasa da Türkiye şartlarında şartlar böyle. Evet, eğitim fakültesini tercih edecek arkadaşlar, özellikle öğretmen olmak isteyen arkadaşlar, ee, inşallah her şey gönlünüzce olur. Hepinize tercih döneminde kolaylıklar diliyorum. Çünkü tercih inanın üniversiteye hazırlık kadar önemli. Çünkü sizin hayatınızın geri kalanını bu yapacağınız tercihler belirleyecektir. Sizin için yapabileceğim bir şey varsa, bir yardım isterseniz onu da yorumlara yazarsınız. Konuşuruz, görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın.